İsveç'in, Afganistan'da bombardımanlar düzenleyerek, ürettiği savaş uçaklarının reklamını yapmak istediği ortaya çıktı. WikiLeaks'in ortaya çıkardığı belgelere göre, iki bin sekiz yılında İsveç, J A S otuz dokuz Gripen savaş uçaklarını tanıtma amacıyla, Afganistan'da hava saldırıları düzenlemek istedi. İsveçli yetkililer bu savaş uçaklarının Afganistan'a gönderilmesiyle hem ülkenin hava kuvvetlerinin tecrübe kazanacağını, hem de silah pazarında uçakların pazarlanabilirliğinin artacağını ifade etti. A B D öncülüğündeki NATO güçleri iki bin bir yılında Afganistan'ı işgal etti. Söz konusu işgal sürecinde yirmi yılda Afganistan, savaş uçakları tarafından neredeyse gündelik olarak bombalandı. Bu bombardımanlarda binlerce sivil hayatını kaybederken binlercesi de sakat kaldı. Aynı zamanda sivil alanlarda milyarlarca dolarlık zarar oluştu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.